Çıldırtma insanı Kadir ya. 5 defa niye sayıyorsun paraları?
Ya dur bir Hülya ya, dur bir. Bunlar bir gün bizim öz paralarımız olacak. Bırak da sayayım. Bunlar bizim öz paralarımız olduğu zaman ben bu paralarla sana yatlar, katlar, arabalar, hatta atlar alacağım. Sana öyle büyük pırlantalar alacağım ki o pırlantaların büyüklüğünden ve ağırlığından parmakların sünecek.
Sahi mi?
Aşk olsun Hülya. Ben sana ne zaman yalan söyledim ki?
Her zaman söylüyorsun ama olsun, neyse.
Bence Defne haklı İpek'ciğim. Kabul et gitsin şu ressamın teklifini.
Ben o kadar çılgın değilim Pelin. Düşünmeden edemiyorum. Annem ve babam da karşı bu işe. Benim de biraz zamana ihtiyacım var.
Aman abla, zaman hiçbir şeyi halletmez bu evde. Aklına geleni dan diye yapacaksın.
Bence de. Aa, Tankut senin resmini yapıyordu. Bitti mi?
Bitmeye yakındı.
Gördün mü sen hiç?
Hayır, göstermedi.
Aman da aman. Aman ders çalışırmış benim güzel torunum. Sakın ha sen bizim o deli kızlar gibi şaire, ressama varma, olur mu çocuğum?
Yok anneanne, ben kararımı verdim. Büyüyünce fast foodcuyla evleneceğim.
O ne o?
Hamburgerci demek.
Allah Allah. Ya Rabbim. Bizim deli kızlar bunun da aklını bozdu.
Merhabalar Şükran Hanım. Bugün güneş kadar güzelsiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim de. O ne o?
Bu mu? Bu dünyalar güzeli kızınız İpek.
Hani, bu mu İpek?
Onu görebilir miyim? İpek, sevgilim.
Aa, Tankut?
İşte yine o yeşil, o derin, o muhteşem gözler. Merhaba sevgilim.
Tankut, yine ne işin var senin burada?
Seni özlemekten artık yorgun düştüm sevgilim. Hani bir resmin vardı ya yarım kalan. İşte bu o.
Bu ablam mı şimdi?
Hı?
O galiba sürrealist değil mi?
Sürrealist, figüratif, ekspresyonist ne fark eder ki? Bunlar hayallerin ve aşkın birleştiği o eşsiz gözler. İşte sevgilim, işte aşk, işte mutluluk, işte sen.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Ay, ben hiç beğenmedim. Ne bu böyle?
Hayal gücünüzü kullanmanızı öneriyorum. Ben öyle yaptım. İnsan bu eşsiz güçten, yani hayal gücünden yararlanabilir ve onu sonsuza kadar kullanabilir.
Aa, bu sadece resim değilmiş.
Evet, önü sürrealist ama arkası bayağı gerçekçi.
Tankut, lütfen biraz daha zamana ihtiyacım var.
Aa, hoş geldin Mehmetciğim.
Hoş bulduk. Ne oluyor yine burada?
Yok hiçbir şey yok. Bizim Kadir'in askerlik arkadaşı gelmiş yine. <laughs>
Ya dün görüşemediler ya ondan.
Bu tablo ne?
Hangi? Bu mu?
Bu evet.
Bu benim yaptığım bir resim Mehmet Bey.
Ha, bu.
İsmi de Ay Işığı ve Yeşil Sardunyalar.
Kimin resmi bu?
Kimin olacak baba? Sardunyaların.
Burada biri var.
Ya o şeyin resmi baba o.
Aa, Hülya'nın resmi. Evet, Hülya'nın resmi o.
Hülya'nın mı?
Nasıl yani ya?
Şöyle oluyor şimdi. Senin askerlik arkadaşın ya. Onun için Hülya'nın resmini yapmış, hediye olarak Kadir'e getirmiş ya.
Yani ne kadar ince bir davranış değil mi Pelin?
Ay kesinlikle aynı Hülya abla.
Kim? Bu mu çizmiş benim karımın resmini?
Lütfen efendim, olayların akışını çarpıtmayınız.
Valla bence Hülya bu resimde bayağı bir çarpıtılmış. Şimdi bu Hülya öyle mi?
Hülya.
Evet baba, Hülya ablam.
Ha.
Hayır efendim.
Bir dakika damat. <laughs> Sen al bakayım karının resmini. <laughs> Askerlik arkadaşını da al. Hadi babanız yemeğe geldi.
Evet hadi damatçığım.
Yemek hazırlayacağız. Bizim acelemiz var.
Sen benim karımın Hülya'mın resmini nasıl yaparsın?
Ben resmini alabilirim.
Ay ya onu
Hayır alamazsın efendim. Bir dakika ne olur.
Ay.
Ay ne sıcak bir arkadaşlık değil mi babacığım?
Evet, evet.
Evet, evet. <laughs>